Bugün belki de özellikle bizim memleketten gelen insanların ateist olma sebebinin belki de en büyük sebebi bu ümitsizlik sebebi. Şeytanın arkadan yaklaşma sebebi. Neden? Adam hakikaten bakıyor. Diyor ben içki içmişim, diyor zina etmişim, diyor namaz kılmamışım, günah deposu full, sevap deposu boş. Diyor ki ben bu saatten sonra nasıl düzeleyim? Benden adam olmaz dini bakımdan. Ve diyor ki madem benden adam olmaz o zaman bana ne dinden, bana ne Allah'tan. Sonra da bir kılıf buluyor. Diyor ki ben ateist olmayı tercih ettim. Kılıftır bu kılıf. Gerçeklerden kaçınmadır. Şeytanın tuzağına düşmedir bu. Çünkü niye? Allah'a inanmaya devam ederse Allah cennet ve cehennemden bahsediyor. Allah mükafat ve cezadan bahsediyor. Senin de günah depon fullsa, sevap depon da boş ise az biraz İslam'ı bilen adam biliyor ki ben bu hal ile ölürsem günahlarım sevaptan daha fazla olursa cezasını çekeceğim. Diyor ki madem böyle o zaman ben bunu inkar edeyim. Kendini avutma, kendini kandırma meselesi. Ben dinden çıkayım çünkü ateiste hiçbir sorumluluğu yok. Kimseye hesap da vermeyeceğim. Kimseye açıklama da vermek zorunda kalmayacağım.